Herkese merhaba. Bugün masamızda Türkiye'nin en büyük altın üreticilerinden biri var, Koza Altın. Şirketin 2025 yılı faaliyet raporunu hep birlikte inceleyeceğiz ve geleceğe dair ne gibi sinyaller verdiğine bakacağız. Şimdi size bir rakam vereceğim. 6500 ton. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, Türkiye topraklarının altında yattığı tahmin edilen altın potansiyeli. Yani ne kadar büyük bir zenginlikten bahsettiğimizi anlamak için müthiş bir başlangıç noktası. İşte bu devasa potansiyeli işlemekle görevli en önemli oyunculardan biri de Koza Altın. Biz de bugün onların faaliyet raporunu adeta didik didik edeceğiz. Tamam, o zaman başlayalım. Bir şirketi anlamak için önce onun kim olduğuna, vizyonuna bakmak lazım, değil mi? Bakın, bu vizyon metni aslında çok şey anlatıyor. Sadece ülkemizde lider olalım deyip bırakmıyorlar. Üstüne basa basa uluslararası platformda söz sahibi olmak diyorlar. Bu en başından itibaren global bir hırsın, büyük bir hedefin ilanı aslında. Peki bu vizyona nasıl geldiler? İşte bunun için biraz geçmişe gitmemiz lazım. Çünkü şirketin bugünkü yapısını anlamanın anahtarı o ilginç sahiplik yolculuğunda gizli. Her şey 1989'da Eurogold olarak başlıyor. Sonra 2005'te çok önemli bir dönüm noktası yaşanıyor. Koza İpek Holding tarafından alınıyor ve adı bugünkü gibi Koza Altın oluyor. 2010'da Borsa İstanbul'a açılarak halka arz ediliyor ve sonra işin rengi değişiyor. 2016'da yönetim TMSF'ye yani devlete geçiyor. Son olarak da 2024'te kontrol tamamen Türkiye Varlık Fonu'na devrediliyor. Yani artık tam anlamıyla bir kamu gücü arkasında diyebiliriz. Tamam, geçmişini anladık. Peki bugün sahada işler nasıl yürüyor? Yani bu altın topraktan nasıl çıkıyor? Gelin şirketin operasyon mutfağına bir göz atalım. Şirketin ana damarları Türkiye'nin farklı yerlerine yayılmış durumda. İzmir'deki Ovacık ve Çukuralan adeta operasyonun kalbi. Sonra Eskişehir'de Kaymaz, Kayseri'de Himmetdede bunlar üretimin lokomotifleri. Bir de Gümüşhane'deki Mastra madeni var ama onun faaliyetleri bu yıl durdurulmuş. Bu da muhtemelen kaynakların daha verimli, daha karlı projelere kaydırıldığının bir işareti. İşte şirketin çalışma prensipindeki o zekice strateji burada devreye giriyor. Hub and Spoke modeli. Ne demek bu? Şöyle düşünün, küçük uydu madenler var, bir de büyük bir merkezi işlem tesisi. Cevher bu uydulardan toplanıp işlenmek üzere merkeze getiriliyor. Mesela Çukuralan'dan çıkan cevher kamyonlarla 40 kilometre ötedeki Ovacık tesisine gidiyor. Bu sayede her yere devasa bir tesis kurmak yerine tek bir merkezde verimliliği tavana vurduruyorlar. Akıllıca değil mi? Peki bu akıllıca strateji kasaya nasıl yansıyor? Rakamlar ne söylüyor? Hadi gelin finansal performansa bakalım. Tabloya baktığımızda hikaye çok net. Hasılat yani ciro 10 milyar liradan 13 küsür milyar liraya çıkmış, güzel bir artış. Ama asıl olay net kârda. Dikkat edin, 688 milyondan 4,5 milyar liranın üzerine bir sıçrama var. İnanılmaz.
Evet, yanlış duymadınız. 4,57 milyar lira. Bu rakam bir önceki seneye göre neredeyse 7 katlık bir kar artışı demek, 7 kat. Şirketin karlılığında resmen bir patlama yaşanmış.
Peki bu patlamanın arkasında ne var? Aslında iki ana motor var bu başarının arkasında. Birincisi küresel altın fiyatlarının %34 artması. Yani piyasa yanlarındaymış. İkincisi de şirketin kendisi daha fazla altın satmayı başarmış. Bu iki güç birleşince sonuç kaçınılmaz olarak bu muazzam kar oluyor.
Peki bu harika performans bir kerelik bir şey mi yoksa devamı gelecek mi? İşte bu sorunun cevabı şirketin geleceğe dönük planlarında, yani rezervlerinde ve yeni projelerinde gizli. Büyüme nereden gelecek? Gelin ona bakalım.
Karşınızdaki rakam 2,55 milyon ons. Bu ne demek? Bu, şirketin kasasında yani yerin altında kanıtlanmış ve çıkarılmayı bekleyen altın miktarı. Gelecekteki üretimin garantisi bu. Sağlam bir temel.
Ve bu temelin üzerine inşa edilecek geleceğin projeleri de burada. Adeta bir üretim bandı gibi düşünebilirsiniz. İlk sırada Ağrı'daki Mollakara var. Fizibilite bitmiş, inşaat başlamış. Yani üretime en yakın proje bu. Hemen arkasından Çanakkale'deki Karapınar geliyor. İzin süreçleri devam ediyor. Ve son olarak Kayseri'deki Kaşköy, o da artık resmi olarak rezervlere eklenmiş durumda. Yani boru hattı dolu, projeler birbiri ardına geliyor. Şimdi her şeyi bir toparlayalım. Elimizde ne var? Yerin altında devasa rezervler. Arkasında Türkiye Varlık Fonu gibi dev bir devlet gücü. Ve önünde de net, somut bir proje takvimi. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde akla şu soru geliyor. Koza Altın sadece Türkiye'nin en büyüğü olmakla kalmayıp, küresel sahnede de başrol oyuncularından biri olmaya mı hazırlanıyor?